Rahim. Satıdan doğma Merve. Satıdan doğma Merve. Satıdan doğma Merve. Hasan Hüseyin İhlas Dede Alparslan İslam Kadri geçin arkasına. Tutun omuzlarından. Merve'nin üzerinde. Musallat, cin, varlık varsa tut omuzlarından. Çek geriye gelsin. Çek geriye. Çek, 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 çek. Çek geriye. Merve'nin içindeki varlık. Ne oldu? Hüseyin sık gırtlağını. Hüseyin çek yukarıya doğru. Çek yukarıya doğru. Ha, sıkıyorlar mı gırtlağını?
Kadının boğazını sıkayım mı?
Ben senin gırtlağını sıkayım mı? Sıkayım mı? Hüseyin sık gırtlağını. Çek yukarıya doğru. Çek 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 çek. Sık gırtlağını. Bırak Hüseyin. Hüseyin bırak. Ne oldu? Ne oldu? Gırtlağın mı sıkılıyor?
Ebenin ama oldu.
Küfür etme bana. Bana küfür etme. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sen benim adımı biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Veleddâlin amin. Veleddâlin amin. Hasan Hüseyin İhlas Dede Alparslan İslam Kadri. Sıkın gırtlağını, çekin yukarıya doğru. Çek! Çek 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 çek. Çek yukarıya doğru çek. Çek.